Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar. Ben de şimdi geldim hastanede. Bir yemek hazırlayayım dedim. Beraber hazırlayalım arkadaşlar. Bir iki gündür video atamadım. Sizleri özledim. Erişte haşlıyorum. Sizleri özledim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Biraz rahatsızım arkadaşlar da. O yüzden şu an hastaneden geldim. Atakum araştırmadan. Hemen elimi yüzümü yıkayıp üstümü bile çıkarmadan bir şeyler hazırlayıp yemek istiyorum. Çünkü yemeğim yoktu. Acıktım. Şekerim var. Titriyorum. Erişte, erişte haşlıyorum. Şurada da yeşil mercimek var. İkisini birbirine katıp bir şeyler yapacağız bakalım hep beraber ne çıkacak ortaya. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne var ne yok. Beni görmeyeli ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Dün e, Samsun merkezdeki araştırma hastanesindeki iki tane bayan arkadaşım var. Abone oldular. Sağ olsunlar. Esra, İlayda. Buradan sizleri e, öpüyorum. E, abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tuttuğunuz altın olsun. Allah'ım iki cihanda da sizleri bunaltmasın. Bir tane arkadaş daha vardı. Eee Adını şu an aklıma gelmiyor. Düşünüyorum adını. O aklıma gelirse onu da söyleyeceğim. Bugünkü Atakum'daki arkadaşlar da abone oldu, bayan arkadaşlar. İsmini söyledi ama özür dilerim. İsmini unuttum. Ee, onlara da çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tuttukları altın olsun. Allah'ım ne dilekleri varsa versin. Bütün abonelerimin, izleyenlerin, yorum yazanların, beğenenlerin hepsine diyorum bu duayı. Allah hepinizden razı olsun. Öbür arkadaşın adını unuttum bak, aklıma gelmedi. Aklıma geldiğinde onu da söylerim inşallah. O da destek veriyor bana. Arkadaşlarına da önerecek inşallah. Öyle söz verdi. İnanıyorum.
İnşallah aboneliğimiz yükselir. Bana moral olur. Hastalığımda moral olur bana. İnşallah arkadaşlar beni yalnız bırakmayın. Desteğinizi bekliyorum. Sağlığımda da sıhhatimde da desteğinizi bekliyorum. Yanımda olmanızı istiyorum. Çok rahatsızım arkadaşlar. Ayın yirmi yedisinde anca olacağım. İnşallah iyi geçer. Damarım açılır. Duanızı bekliyorum hepinizin. Sizlerin duanıza ihtiyacım var. Mevşure Hanım, evet aklıma geldi şimdi. Ee, hastanede tanıştığım arkadaş Mevşure Hanım, çok teşekkür ederim abone olduğunuz için. Beni arkadaşlarınıza da önerdiğiniz için. Allah razı olsun. Daha da desteğini bekliyorum. Ee, tanıdık tanımadık arkadaşlarınızı da beni önerirseniz, Face'ten falan paylaşım yaparsanız, Instagram'dan, Face'ten, nereden kullanıyorsanız benim videolarımı paylaşım yaparsanız çok teşekkür ederim hepinize. Abone olan arkadaşlarım sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. İzleyen, yorum yazan, ya bütün benim aileme katılan arkadaşlardan Allah binlerce kere razı olsun. Sizler de hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Sefa getirdiniz benim aileme. Biraz videomda böyle çok şey konuştum ama iki üç gündür özledim sizleri. Video çekemedim. Rahatsızdım, hastanelerdeydim. Aklım hep sizlerde kaldı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İnşallah videom da iyi çıkıyordur. Şu şeylerim de haşlansın da. Görüşürüz arkadaşlar. Yemeklerim bitsin. Ee, pişim, piştikten sonra yine görüşelim. Yapım aşamasında. Videom çok uzun olursa atamıyorum, yükleyemiyorum. Telefonumda sıkıntı var. Görüşmek dileğiyle şimdilik. Sarımsağını doğradım arkadaşlar. Şeyini. Ee, sarımsaklı yapacağım. Sarımsağından tereyağını attım. Eriştemiz haşlandı. Şu şey haşlanırsa, heh, bu da haşlanmak üzere. Bu da oldu sanki. Hı hı. Yeşil mercimekli erişte pişireceğim arkadaşlar.
Sarımsağını şöyle bir korkutalım. Eriştesini koyuyorum. Sarımsak da öyle güzel koktu ki. Yeşil mercimeğini koyuyorum. Şu çayı da şuraya koyayım da ayak altına. Hı. Yeşil mercimeği de koyuyorum. Böyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Çok az bir tuz. Karabiber. Kırmızı biber. Bir karıştıralım. Çayımız da kaynadı bu arada. Hemen apar topar yemek yapıyorum çünkü acil tarafından şekerim var. Elim ayağım titremeye başladı.
Ellerimden dökülüyor tabaklar. Titriyor ya. Şeker hastası olan beni anlar. Açlıktan ölmüş gibi elim ayağım boşandı. Sabah çay da içemedim. Hemen apar topar gittim hastaneye. Arkadaşlar bu videom kısa da olsa inşallah beğenisi, yorumu, aboneliği çok fazla olur. Yüzümü güldürür, beni, bana da moral olur inşallah. Öyle umuyorum. Çok kısa olabilir. Çünkü dediğim gibi biraz rahatsızım. Detaylı çok uğraşamıyorum. Ayakta kalamıyorum. Hemen hızlıca bir şeyler hazırladım. Yiyelim diye. İnşallah güzel olmuştur. Bu arada çayımız da kaynasın. Tamamdır bu. Ses yaptım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gürültü yaptım. Yemeğimiz böyle oldu. Servise hazırladım.
Allah ne verdiyse çıkarttım oraya. Yemeğimiz böyle oldu arkadaşlar. Erişteyle. Ee, kırmızı pancar turşusu yapmıştım üç gün önce. Onu da çıkardım. Acı biber turşumuz da var. Bunları yiyelim. Bizlere afiyet olsun çayımızla beraber. Görüşürüz inşallah arkadaşlar. Belki de bu videom çok kısa olmuş olabilir. Ee, kısa mısa yükleyeceğim arkadaşlar. üç gündür video atamıyorum. Benim de çok canım sıkılıyor. O yüzden paylaşayım da. İnşallah beğenisi, yorumu, abonesi çok olur. Görüşmek dileğiyle. Dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Allah'ım yar ve yardımcı olsun hepimize. Ee, gözünü sevdiğim Rabbim bütün hastalara şifa versin. Ee, benim nezdimde ben de rahatsızım biraz. Bunu dile getirmek istemiyorum çok fazla ama işte geliyor. Bak, ellerim titriyor. Video tutamıyorum. Çok acıktım. Görüşmek dileğiyle. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Her ne zaman izliyorsanız bilmiyorum. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.